Eratosthenes kalburu performans görevini böyle yaptım. Şimdi ilk olarak asetatlar aldım. Ve aldığım asetatların üzerine 2'nin, 3'ün, 5'in, 7'nin ve sona kalan asal sayıları yazdım.
İşaretledim.
İşaretledim.
Peki bu 1'den 100'e kadar öncelikle sayıları yazdık. Şimdi 2'nin katlarını çarpıladığın asetatı koyuyorsun. Evet. 2'nin katlarını bu tabloya koyduğunda asetat üzerindeki çarpılar 2'nin katlarının asal olmadığını bize gösteriyor.
Evet.
Sonra
Sonra 3'ün katlarını çarpıladım ve koyuyorum.
3'ün katlarını çarpıladığında, peki burada neden 3 yuvarlak içine alınmış ve 2 yuvarlak içine alınmış? Sayı değil mi?
Asal sayılar.
Tamam.
5'in katlarını koyuyorum.
5'in katlarını koyduğunda 1'den 100'e kadar olan sayılarda 5'in katları yani asal olmayanlar da gitti. Şimdi
7'nin katlarını koyuyorum.
çok güzel. 7'nin katları da gitti. Şimdi en son kalanları asal sayılar asetatıyla tespit ediyorsun. Doğru mu?
Evet.
Evet. Burada 1'den 100'e kadar tüm asal sayılar tespit edilmiş oldu. Tebrik ediyorum seni. Emeğine sağlık.
Teşekkür.